Hiç düşündünüz mü? Bir sabah uyandığınızda kendinizi bambaşka bir bedende bulsaydınız ne yapardınız? Sevdikleriniz sizi tanımasa, aynada gördüğünüz kişi siz olmasa. İşte Başka Bir Sen tam da bu çılgın fikri konu alıyor. Ezgi Mola ve Giray Altınok'un başrollerinde olduğu bu film, romantik komedi ve fantastik ögeleri harmanlıyor. Peki, gerçekten izlemeye değer mi? Artıları, eksileri ve tüm detaylarıyla karşınızdayız. Hadi başlayalım. Başka Bir Sen, hayatları büyük bir kaza sonucu sonsuza kadar değişen Mümtaz ve Derya'nın hikayesini anlatıyor. Bu kaza sonrası her gün farklı bir bedende uyanan kahramanlarımız, ilişkileri ve hayatları üzerine yepyeni bakış açıları kazanmak zorunda kalıyorlar. Film, aşk, empati ve aile olmanın önemine odaklanırken fantastik bir dokunuşla seyirciyi eğlenceli bir maceraya sürüklüyor. Ezgi Mola Derya karakteriyle yine harika bir performans sergiliyor. Hem duygusal hem de komedi sahnelerinde oldukça başarılı.
Ne ya?
Al işte yine başladık. Ya Mümtaz.
Erdem. Benim adım Erdem.
Ne fark eder? Ne fark eder? Kim olduğunun ne önemi var ki? O kişi olamadıktan sonra ne önemi var kim olduğunu? Sen hiçbir zaman Mümtaz olamayacaksın. Hiçbir zaman Erdem de olamayacaksın. Biz hiç kimseyiz. Anlıyor musun beni? Hiç kimseyiz.
Giray Altınok ise Mümtaz karakteriyle hem yazarlığını hem de oyunculuğunu ortaya koyuyor.
Ya biz Matrix'in içindeysek şu an Matrix'te miyiz biz?
Biz şu an Oktay Maltepe sapağındayız. Bu ileri çık tekrar. U yap ileriden dümdüz Sabiha Gökçen'e kadar götürecek o yol seni.
Ne yapacağım Sabiha'da?
Bin ilk uçağa defol git, ne bileyim ben, sal artık Oktay bizi. Hadi iyi geceler.
Filmde ayrıca Şükran Ovalı, Nevra Serezli ve Hüseyin Avni Danyal gibi deneyimli isimler de yer alıyor ve performanslarıyla filme renk katıyor.
Buyurun ne
Adam otogara gelir karşılar. Hayırsız evlat.
Pardon?
50 kere de dedim yani abi.
Aa üvey dedim.
Ne diyorsun lan sen?
Şaka yapıyor ya, salak salak konuşma.
Mümtaz, bu çocuğu ekmekle mi besliyorsunuz? Çiğ et verin anneciğim, çiğ et.
Kral gel bana yardım et dedeye bakayım.
İnşaat mı var?
Oğlum halanın ıvır zıvırları.
Şu adamı
Şimdi baba diyor.
Oğlum niye kapatıyorsun suratıma kapıyı?
Şu rahatlığa bakılırsa ailedensiniz.
Mümtaz oğlum sen iyi misin?
Ya niye herkes aynı soruyu soruyor bana bugün be?
Peki, Başka Bir Sen gerçekten başarılı bir film mi? Gelin artılarına ve eksilerine bakalım. Her gün farklı bir bedende uyanma fikri, klasik romantik komedi türüne farklı bir bakış açısı getiriyor.
Özellikle Ezgi Mola ve Nevra Serezli'nin performansları filmi izlenebilir kılıyor. Eğlenceli diyaloglar ve akıllıca yazılmış espriler var. Zaman zaman tekrar eden mizah. Bazı espriler fazla tekrar ediliyor ve etkisini kaybedebiliyor. Fantastik unsurların yetersiz işlenmesi, beden değişimlerinin neden olduğu felsefi ya da dramatik etkiler daha derin işlenebilirdi. Filmin en ilginç noktalarından biri her gün farklı bedenlerde uyanma fikrinin nasıl işlendiği. Ancak bazı mantık hataları da göze çarpıyor. Örneğin karakterlerin bu duruma ne kadar hızlı adapte olduğu ya da çevresindekilerin bu sıra dışı olaylara nasıl tepki verdiği pek detaylandırılmıyor. Ayrıca bu beden değişimlerinin fiziksel ve psikolojik etkileri daha derinlemesine ele alınabilirdi. Film eğlenceli bir hikaye sunsa da bilimkurgu ya da fantastik türü açısından bakıldığında bazı noktalar eksik kalıyor. Gelelim filmin kamera arkası detaylarına. Başka Bir Sen'in çekimleri İstanbul'un farklı semtlerinde yapıldı. Filmin mizahi yönünü güçlendirmek için oyuncuların doğaçlamalara da yer verdiği söyleniyor. Ayrıca Ezgi Mola ve Giray Altınok'un çekimler sırasında bazı sahnelerde gerçekten zorlandıkları ve defalarca tekrar almak zorunda kaldıkları biliniyor. Eğer film hakkında başka ilginç bilgiler biliyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Başka Bir Sen'in hikayesi size tanıdık geliyor mu? Aslında dünya sinemasında buna benzer birkaç film var. Örneğin 2018 yapımı Everyday, Her Gün filmi de her sabah farklı bir bedende uyanan bir karakterin hikayesini anlatıyor. Freaky Friday gibi klasik yapımlarda da karakterlerin birbirlerinin bedenlerine geçmesi işlenmişti. Eğer bu tür hikayeleri seviyorsanız bu filmleri de listenize ekleyebilirsiniz.
I wish I could switch places with her for just one day.
Başka Bir Sen eğlenceli hikayesi, güçlü oyunculukları ve yaratıcı konseptiyle dikkat çeken bir film. Fantastik ve romantik komedi unsurlarını harmanlayan yapısıyla seyircisine keyifli bir seyir deneyimi sunuyor. Eğer farklı bir aşk hikayesi izlemek ve biraz da gülmek istiyorsanız bu film tam size göre. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Film hakkındaki görüşlerinizi bizimle paylaşın. Yeni film analizlerinde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.